Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videomuzda da sizler için zıplayan, evet yanlış duymadınız, zıplayan lepistes balıkları ile ilgili video göstereceğim size. Hem de kurbağa gibi zıplıyorlar dostlar. Bırak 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 diye zıplıyorlar. Çok değişik bir husus gerçekten. Şimdi ilk videomuza geçelim. İzlediğiniz zaman siz de şaşıracaksınız. Ama lütfen videoyu dikkatli izleyin, olur mu? Hadi bakalım videoya geçelim. Bayağı ilginçmiş gerçekten. O beyaz kovadaki lepistes balığını hepiniz dikkat ettiyseniz görmüşsünüzdür. Çok ilginç geldi bana. Bildiğiniz lepistes balığı böyle zıpladı kurbağa gibi. İzleyenler ve kaçıranlar için o sekiz saniyelik videoyu tekrardan göstermek istiyorum. Tekrar bir videoyu geçelim isterseniz. Evet, gerçekten çok ilginç bir husus. Gördüğünüz gibi beyaz kovadaki lepistes balığı vırak diye böyle bildiğiniz kurbağa gibi zıplıyor. Çok ilginç. Şimdi size başka bir video daha göstereceğim. üç tane kova yan yana dizilmiş. Ortadaki kovaya biraz dikkat edelim. Ortadaki kovaya e, dikkatimizi verelim. Oradaki lepistesin de bir zıplama anını görün. Daha detaylı, daha net göreceksiniz. Buna eminim. O zaman bir videoya bakalım birlikte. Evet, bayağı bir ilginç bir husus. Gördüğünüz gibi lepistes zıplıyor yani. Bayağı bir ilginç. Tabii zıpladığını hepimiz, tüm akvaristler biliyoruz. Bu hobide uzun süre vakit geçiren, tecrübe kazanan hobiciler benim gibi bu konuya vakıftır. Yani lepisteslerin zıpladığı hususunda malumatları mutlaka vardır ama hobiye yeni başlayacak veya bu hususta malumatı olmayanlar için güzel bir video oluyor. Şu videoyu bir kez daha oynatalım mı? Hani sekiz on saniyelik video çünkü anlık zıplıyor. Anlık zıpladığı zaman kaçırabiliyoruz. Arka arkaya bir iki defa videoyu koyacağım. Dikkatli izleyelim lütfen. Sonra videomuzu kapatalım inşallah. Evet, bayağı bir ilginç bir husus gördüğünüz gibi. Belgesellerde izliyoruzdur. Balinalar, yunus balıkları, köpek balıkları, yani büyük balıklar, okyanusta yaşayan balıkların böyle zıpladıklarını belgesellerde görüyoruzdur, görüyoruzdur. Sudan birazcık böyle yükseğe zıplamaları, sudan çıkmalarını görüyoruzdur.
Bu videoda biraz daha küçük balık olan lepisteslerin zıpladıkları konusunda da sizler de malumat edindiniz. Gerçekten güzel bir video oldu. Şu an videomu YouTube aramalarından izleyecek istikbaldeki dostlarım için de şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ee, şu an onlara sesleniyorum. Dostum, eğer kanalımı izliyorsan, şu anda e, videomu gördüysen YouTube aramalarından, bu güzel bir tevafuktur. Kanalıma katılmanı ve aileme katılmanızı, Çakmak aleme katılmanızı istirham ediyorum. Eğer balıklar hakkında merakın varsa gerçekten senin için muhteşem bir kanaldır. Kanalıma katılarak sen de bizim ailemize katılabilirsin. Bu kanalda balıklar hakkında çok güzel malumatların, tecrübelerin olduğu güzel bir kanaldır. Bunu da belirtmeliyim. Kanalıma abone olan dostlarım için de buradan bir ulusa sesleniş konuşması yapayım. Kıymetli dostlarım, videolarımı izliyorsunuz ama like seviyesi çok düşük. Daha evvelinde yirmi beş, otuz, elli like'ları görürken şu an on tane like görüyoruz. Like sayısı gerçekten çok düşüş. Düşüşte like'ları bol bol arttıralım. Her videoya like atalım izledikten sonra. Videolara da büyük harflerle yorum yazalım. Ne kadar büyük harflerle yorum yazarsak küçük harflerle yazılmış yorumlara istinaden büyük harflerle yazılmış yorumlar daha mutebermiş YouTube algoritmasında. Yani videolarıma yorum atarak, beğeni atarak sen de bize destek olabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık dilerim.